Bir an düşünün. İş yerinde biri size haksız yere bağırıyor. Trafikte biri sizi sıkıştırıyor, kornaya basıyor. Sosyal medyada biri size karşı kaba bir yorum yapıyor. O an ne hissediyorsunuz? Öfke, vücudunuzu ele geçiren bir alev gibi. Dişlerinizi sıkıyorsunuz, yumruklarınız geriliyor. Cevap vermek istiyorsunuz. Belki bağırmak, belki karşılık vermek. Ama ya size öfkenin sizi mahvettiğini söylesem, ya size en büyük zaferin tepki vermemek olduğunu söylesem? Öfkeniz sizi yöneten bir efendi mi olacak? Yoksa siz mi onu yöneteceksiniz? Bugün Antik Roma'dan bir hikaye anlatacağım. Bir stoacının en güçlü düşmanının nasıl yendiğini ama kılıçla değil, sessizlikle. Bu hikayeyi dikkatlice dinleyin. Çünkü sonunda hayatınızdaki tüm öfkeleri ve düşmanları alt etmenin en güçlü yolunu öğreneceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Antik Roma'da Aulus Cassius adında bir general vardı. Genç yaşında büyük savaşlar kazanmış, askerleri tarafından sevilen ama aynı zamanda korkulan biriydi. Onun en büyük zaafı neydi biliyor musunuz? Öfkesi. Bir askeri emirlerine itaat etmezse hemen bağırırdı. Bir komutanı hata yaparsa onu aşağılar ve sert bir şekilde cezalandırırdı. Bir adam ona meydan okursa intikam almak için günlerce plan yapardı. Öfkesine yenik düştüğünde acımasızdı ve bu yüzden düşmanları kadar dostlarını da kaybediyordu. Ancak bir gün hayatını değiştiren bir şey oldu. Aulus Cassius, Roma'nın en büyük filozoflarından biri olan Seneca ile tanıştı. Bir sabah Roma'nın büyük sokaklarında yürüyordu. O gün yine öfkeliydi. Bir asker emrini sorgulamış, Cassius'un otoritesini sarsmıştı ve general o askeri cezalandırmak istiyordu. Tam o sırada Seneca elinde bir parşömenle Cassius'a yaklaştı. General, savaş meydanında kazandığın zaferler büyük ama kendi içindeki savaşı kazandın mı? Cassius bu sözlere güldü. İçimde savaş yok filozof. Düşmanlarımı yok ediyorum. Hepsi bu. Seneca başını salladı. Peki ya kendi öfken? Onu yok edebildin mi? Cassius bir an sustu. Seneca devam etti. Gerçek güç bir kılıcı çekip saldırmakta değil, onu kınına koyup çekip gitmektedir. Çünkü öfkeni kontrol edemeyen biri kendini bir köleden farksız hale getirir. Cassius Seneca'ya baktı. İçinde bir fırtına kopuyordu. Gerçekten kendi öfkesine esir mi olmuştu?
Birkaç gün sonra Cassius'un karşısına büyük bir sınav çıktı. Senatoda ona karşı çıkan bir senatör onu aşağılayarak herkesin içinde küçük düşürdü. Eskiden olsa Cassius yumruğunu masaya vurur, adamın üstüne yürür ve onunla düelloya girerdi. Ama bu sefer farklı bir şey yaptı. Hiçbir şey söylemedi. Sadece sustu ve derin bir nefes aldı. Senato salonu bir anda sessizleşti. Herkes Cassius'un öfkeden patlamasını bekliyordu. Ama o sadece ayağa kalktı, bir şey söylemeden salonu terk etti. Ertesi gün o senatör halk tarafından küçük düşürüldü. Onun çirkin sözleri Cassius'un sessizliği karşısında güçsüz görünüyordu. Ve o günden sonra insanlar Cassius'un sessizliğinden korkmaya başladı. Onun gerçek gücü artık kılıcında değil, kontrolünde saklıydı. Peki ya biz? Günümüzde Cassius gibi savaş meydanlarında değiliz ama hepimiz kendi mücadelemizi veriyoruz. İş yerinde biri size haksızlık ettiğinde sinirlenmek yerine derin bir nefes alıp tepki vermemek. Sosyal medyada birisi sizi kışkırttığında cevap vermek yerine gülüp geçmek. Trafikte biri sizi sıkıştırdığında öfkeyle bağırmak yerine müzik açıp sakinleşmek. Gerçek güç öfkeye kapılmamakta saklıdır. Stoacılar şöyle der: öfkeni kontrol edemeyen kendi hayatının efendisi olamaz. Marcus Aurelius'un dediği gibi, başkalarının seni üzmesine izin verirsen kendini onlara köle yapmış olursun. Sonuç, gerçek güç sessizliktir. Şimdi bir seçim yapmalısınız. Öfkeniz tarafından kontrol edilen biri mi olacaksınız? Yoksa Cassius gibi sessiz gücü mü kullanacaksınız? Unutmayın, sessiz kaldığınızda en yüksek sesi siz çıkarmış olursunuz. Eğer bu hikaye size dokunduysa videoyu beğenin, kanala abone olun ve yorumlarda kendi içsel yolculuğunuzu paylaşın. Gerçek güç kılıçta değil, kendini kontrol edebilmekte saklıdır.